Merhaba değerli izleyenler. İlkadım TV Haber Merkezi tarafından hazırlanıp sunulan haber bültenine hoş geldiniz. İlkadım'da ve Samsun'da haftanın öne çıkan gelişmelerini sizler için hazırladık. Değerli izleyenler, İlkadım Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu bağlama dinletisi ve solistler geçidi konseri dinleyenlere unutulmaz bir akşam yaşattı.
Belediye Hizmet Binası konferans salonunda halka açık ve ücretsiz olarak verilen konser yoğun ilgi gördü. Konser programına çok sayıda davetli katıldı. Şef Hızır Aydın'ın yönettiği iki bölümden oluşan konserde çeşitli yörelere ait koro ve solo eserler olmak üzere toplam 18 türkü seslendirildi.
Değerli izleyenler, İlkadım Belediye Meclisi Ekim ayı 1. birleşimi Necattin Demirtaş'ın başkanlığında gerçekleştirildi. Meclis toplantısında Amerika Birleşik Devletleri'nin ülkü ocaklarına yönelik Senato'ya verdiği bildirge kınandı.
İlkadım Belediyesi Meclisi, Ekim ayı 1. birleşimi İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'ın başkanlığında gerçekleşti. Toplantıya ABD'de ülkü ocaklarının araştırılması için Senato'ya verilen teklif MHP Grup Başkanı İbrahim Üstün'ün bildirisiyle kınandı. Ekim ayı 4 gündem içi, 2 gündem dışı olmak üzere 6 gündem maddesinin görüşüldüğü belediye meclis toplantısı gündem maddelerinin görüşülmesi için komisyona sevk edildi.
Değerli izleyenler, İlkadım ilçesinde günlük ortalama 400 ton çöp toplanıyor. Yanlış duymadınız, 400 ton. İlkadım Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler çalışmalarına aralıksız devam ediyor.
İlkadım Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler günlük çöp toplamanın yanı sıra durum ve mevsim şartlarına göre de cadde ve sokakların temizliğine devam ediyor. Günlük toplanan 400 ton evsel atık ve geri dönüşebilen atıkların toplanmasıyla birlikte meydanların ve pazar alanlarının temizliği, halk sağlığı alanında risk oluşturabilecek unsurların ilaçlanması, mevsimsel olarak dökülen yaprakların yağmur suyu sistemine vereceği zararı engellemek için yaprakların toplanması, bozuk, yıpranan çöp konteynerinin yerinde tamiri, mahalle mahalle yıkama gibi çalışmalar büyük bir titizlikle yürütülüyor.
Kıymetli izleyenler, İlkadım Belediyesi'ne bağlı Hayır Çarşısı yüzleri güldürmeye, vatandaşları mutlu etmeye devam ediyor. 2021 yılında İlkadım ilçesinde 526 aileye eşya yardımı yapıldı.
İlkadım ilçesinde Sosyal Müdürlüğü koordinesinde çalışmalarına devam eden Kadın Koordinasyon Merkezi Gönüllü Başkanı Lütfiye Demirtaş, Zeytinlik Mahallesi'nde tespit edilen yeni evlenen çiftin ihtiyacı olan eşyaları temin ederek sıcak yuva hayalini gerçekleştirdi. Sosyal Yardım Müdürü Cemalettin Çakır ile birlikte tespit edilen adrese gidilerek genç çift ile sohbet eden Fahri Başkan Lütfiye Demirtaş, belediye başkanımızın başlatmış olduğu Hayır Çarşısı ile vatandaşların evlerinde kullanmadıkları ev eşyalarını belediye ekiplerince alarak ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz, dedi.
Değerli izleyenler, İlkadım Belediyesi Halim Batur anısına düzenlenen futbol turnuvasının kazananları belli oldu.
İlginin yoğun olduğu turnuvada şampiyonluk için Kadıköy Spor ile Derebahçe Spor karşı karşıya geldi. Maçın ilk yarısında rakip takım karşısında üstünlük kuran Kadıköy Spor ilk yarıyı 4-0 önde kapattı. İkinci yarıya hızlı başlayan ve ilk yarıdaki üstünlüğünü attığı 8 golle süsleyen Kadıköy Spor maçı 12-0 kazandı. Gol yağmuruna dönüşen maçın bitiş düdüğü ile kupa sevincini maça gelen taraftarlarla paylaşan futbolcular renkli görüntülere sahne oldu.
Başkan Necattin Demirtaş'ın Refakatçi Evi projesi ile kentin önemli bir eksiğini kapatacaklarını, çevre illerden gelen hasta yakınlarını mutlu edecek projeyi hayata geçireceklerini açıkladı.
İlkadım Belediyesi sosyal belediyecilik anlayışıyla vatandaşların yüzünü güldüren bir projeye daha imza atıyor. Refakatçi Evi projesiyle kamu hastanelerinde tedavi gören hastaların yakınlarının konaklama sorunu çözülüyor.
Samsun'da Unkapanı Kültür Merkezi binasının sağlık tesisine dönüştürülmesi için Başkan Necattin Demirtaş ile görüşen Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca tesisin incelenmesi için talimat verdi.
İlkadım Belediye eski Başkanı Erdoğan Tok döneminde inşasına başlanılan Unkapanı Kültür Merkezi, mevcut Başkan Necattin Demirtaş döneminde mali durumların olumsuzlukları nedeniyle durdurulmuştu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile görüşme gerçekleştiren Başkan Demirtaş, inşaatın polikliniğe dönüştürülmesi hususunda önerilerini dile getirdi. Bakan Koca ise mevcutta bulunan inşaatın incelenmesi için talimat verdi.
Değerli izleyenler, İlkadım Belediyesi himayesinde faaliyet gösteren Sonbahar Sanat Atölyeleri sergisinde el emeği göz nuru ürünler sergilendi.
1-10 Ekim tarihleri arasında açık kalacak festival açılışına İlkadım Belediyesi Başkan Yardımcısı Şerif Mırık ile İYİ Parti Samsun İl Başkan Yardımcısı Hülya Tombul katıldı. Açılışta bir teşekkür konuşması yapan Ögretuster Başkanı Ayşegül Dama, dernek ve çalışmaları hakkında bilgi verdikten sonra el emeği üreten hanımların ürün ve çalışmalarını tanıtma ve satış yapmaları için Sonbahar Sanat Atölyeleri Festivali'ni bu yıl ilkini gerçekleştiriyoruz dedi.
Değerli izleyenler, Başkan Necattin Demirtaş'ın topluma geri dönüşümü teşvik edip ihtiyaç sahibi ailelere destek olacakları Çevreci İlkadım Kart ile geri dönüşümde yeni bir dönem başlatacaklarını ifade etti.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, Türkiye'de ilk olan Hilal Kart uygulamasının günümüz şartlarına göre modernize edildiği İlkadım Kart uygulamasıyla kartı kullanan vatandaşların evlerinde ayrıştırdığı geri dönüşebilen ambalaj atıklarının ödüle döneceği uygulama ile sürdürülebilir bir geri dönüşüm için güçlü destek sağlamayı hedefliyoruz. Bir yandan da vatandaşlarımızın yaptıkları alışveriş ile toplanan promosyonları ihtiyaç sahibi ailelere yardım noktasında yeni bir dönem başlatacaklarını söyledi.
Değerli izleyenler, İlkadım TV Haber Merkezi tarafından hazırlanıp sunulan haber bülteniyle sizlerleydik. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.